Bölüm 2. Minişler Okulda. Kuzenimle çekiyorum. İyi seyirler dileriz. Evet. Evet çocuklar, ben bu sefer bakmam öğretmen geliyor mu gelmiyor mu diye. Çünkü geçen sefer ben bakmıştım. Ben bakmam. Ben bakarım. Bakayım. Eyvah, herkes ayağa kalksın. Hoca geliyor çocuklar.
Günaydın çocuklar.
Sağ ol.
Oturabilirsiniz.
Evet çocuklar. Dün sınav yaptığımızı sanırım hatırlıyorsunuz. Dün sınav yaptık ve o sınavdan birinci, ikinci, üçüncü açıklanacak bugün. Bugün üçüncü derste. Bu arada bugün ikinci derste de yeni bir öğrenci geleceğiz aramıza. Teneffüste onunla tanışmayı düşünüyorsunuz sanırım elbette. Onunla tanışın, kendisini öğrenin. Hatta burada kendisini tanıtır büyük ihtimal. Evet çocuklar, ben söyleyeceğim, siz yazacaksınız. Matematik defterlerinizi, Türkçe defterlerinizi açın lütfen. Evet çocuklar, arkamda dolap var ama orada hiç kim ne olduğunu bilmiyorlar. İkinci derste açıklayacağız. Ve ikinci derse çok az kaldı. İkinci ders olunca... Evet çocuklar, ikinci ders her an öğrenci gelebilir. Tık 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 tık. Merhaba. Merhaba tatlım, senin adın ne? Adımı söylemek istemiyorum. Niye? İlerleyen zamanlarda söylerim. Benim canım öyle istedi. Neyse söyleyeyim. Evet arkadaşlar, özür dilerim kamera düştüğü için. Evet, benim adım <laughs> benim Kıtır. Benim adım Kıtır. Resim yapmayı çok severim. Resim yeteneğim bayağı bir var. Ay. Ay tatlım, biraz dikkat eder misin? Özür dilerim öğretmenim. Resim yarışmasında birinci oldum. O kadar güzel resim yapabiliyorum. Peki, bugün resim yapalım o zaman çocuklar, değil mi? Ben kendime böyleyim ben. Böyle bir yazı, bu arada yazı yazmayı çok severim. Oyuncak oynamayı da bayılırım. Ben okula gitmeyi küçüklüğümden beri çok istemişimdir ve okula gittiğim için şu anda çok çok mutluyum. Kendini tanıttığın için teşekkür ederiz. Bak, yerin tam şurada en arkada boş bir tane sıra var. Bak şurada görüyor musun? Bir tane tombiş, bir tane bir şey var. Öğretmenim aşk olsun, benim adım bir şey mi?
Neyse. <laughs> Anladım öğretmenim ya, bir şey demenize gerek yok. <laughs> Bir dakika tatlım, gelir misin? Tabii ki de öğretmenim. Ben sana bir tane sınav yapmıştık. O kağıttan hemen vereyim şuradan. Bak tatlım. Bunu evde çöz, tamam mı? Hiç kimseden kopya almayacağına güveniyorum. Peki öğretmenim. Çantana koyarsın tatlım. Merhaba. Çantama da koyayım. Merhaba arkadaşım. Merhaba. <laughs> Öğretmenim, yanımdaki ağlıyor. İyi misin? Ya öğretmenim, beni üzdünüz. Neyse. Evet çocuklar, şimdi sınav sonuçlarınızı yani şeylerinizi açıklayacağım. Kıtırcığım, sen bizle olmadığın için dün sınavları başka birileri birinci olacak. Yakında bir tane bilmiyorum, bir daha sınav yapabilirim. Ama orada birinci falan açıklamayacağım. O yüzden özür dilerim senden. Evet, sınav sonuçları alıyorum. Şu dolabımdan alayım, şuradakilerden. Evet çocuklar. Şimdi ben ikinci ve üçüncüyü sadece şey yaptım. Kendim söylemek istedim onları. Almadım. İkinciyi okuyorum. İkinci Maviş. Aferin kızım. Gel bakalım. Öğretmenim, inanamıyorum. Cidden ben miyim ikinci? Evet tatlım, sensin. Aferin canım benim. Oturabilirsin. Çok heyecanlıyım. Çok mutluyum. Evet. Bu ikinciydi sanırım. Dolaba kaldırayım. Evet. Açıyorum. Açıyorum. Üçüncü Karamel. Aferin tatlım. Gel bakalım. Öğretmenim, ben miyim cidden hocam? Sizi çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum Karamel'cim. Al bakalım. Ay, al bakalım diyorum. Aferin. Birinciyi ben açıklamak istedim çocuklar. Kağıttan şey yapmak istemedim. Oturabilirsin Karamel'cim. Aferin canım benim.
Evet çocuklar, birinciyi açıklıyorum. Neyse, şunu da koyayım. Açıklıyorum çocuklar. Birinci.
Hediyesini getireyim çocuklar dolabından.
Evet çocuklar. Bakın bu kupa. Ödülümüz kupa. Açıklıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız öğretmenim.
Yıldız.
Öğretmenim. İnanamıyorum. İnanamıyorum buna.
Hadi gel çocuğum ya. Derse başlayacağım. Şöyle teslim edeyim kupanı.
Çok teşekkürler öğretmenim.
Tebrikler çocuklar.
İnanmıyorum. Ya arkadaşlar, ben konuşuyorum ve uçabiliyorum. Beni fark etmiyorlar. Bu kupa açtım, uçtu mu az önce? Senin sesine ne oldu? Yo, uçmadı. İyi peki, ben bunu nereye koyayım öğretmenim ben bunu ya?
Çantana koy kızım.
Çantama da koydum.
Çocuklar, dördüncümüzü de açıklamak istiyorum. Açıklıyorum. Açıklıyorum. Ceylan.
Öğretmenim, İnanamıyorum. Sonuncu olacağımı zannettim. Hiç öyle düşünmemeliydin. Sen birinciydin. Ay birinciydin diyorum. Dördüncüydün. Geldim öğretmenim. Aferin kızım. Otur bakalım. Size hediyenizi vereceğim. Madalya hediyeniz. Ve bu madalya okuyanlara verilecek. Ve bu ödüller hep okuyanlara verilecek. Bir dördüncü, beşinci falan olamayanlar da olacak. O yüzden dakikalı haftada okuma yaptırıyorum biliyorsunuz ki. O sürenin sayıları artmaları gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay.